Bu ne ya? Bu ne böyle, her yer sevgili olmuş, çiçek böcek. Biz hariç herkes mutlu dışarıda. Kanka bak, bugün dışarı çıkmak yok, gözünü seveyim. En son ne zaman 14 Şubat kutladık biz? Abi ben hatırlayamıyorum. Neydi? El mi öpüyorduk? Kurban mı kesiyorduk? Biz bu hayatta yalnız bırakılan X miyiz? Eşeysiz üreyen canlı mıyız biz? Niye yalnızız lan biz? 14 Şubat'ın bize tek yararı sevgililer günü indirimlerinden faydalanmak. Bekarlardan vergi alınacağına niye sevgililerden alınmıyor? Hepsi birbirine hediye alıyor. Hepsi mutlu. Sen de bana hediye alsana. Kıskanıyoruz kardeşim. Olan var, olmayan var. Yemin ederim Hakan Altuğ'a dönüştüm ya. Sakallarım çıkmaya başladı. Beyazıt Öztürk gibi reyleri söyleyemeyeceğim diye korkuyorum. Yalnız öleceğiz yalnız. Aman boş ver be. Niye sevgili yapalım ki? Niye öpüşelim? Niye el ele tutuşalım? Koronavirüs bulaşır maazallah.
Zaten bence asıl başarı 80 milyon insanın içinde yalnız kalabilmektir.
Ben yalnızlığa alışmışım zaten. Issız adamım ben. Ne öyle vıcık vıcık ilişkiler böyle. Kardeşlerim yanımda olsun ya.
Burcu mesaj atmış. Özkan'dan hoşlanıyorum, buluşalım demiş.
Konum atsın. Konum atsın, geliyorum. Neredeymiş? Hemen hemen gidiyorum.